30 yıllık hasretin kutlamaları da aslında aynen bu şekilde büyük bir coşkuyla yapılıyor. Azerbaycanlılar aylardır bu anı bekliyordu. Birinci yıl dönümünü bekliyordu ve 8 Kasım gerek Şuşa'nın işgalden kurtarılması gerekse de genel itibariyle 44 günlük zaferin adının konulduğu tarih oldu. Azerbaycan'ın zafer günü oldu. Konuştuğumuz birçok Azerbaycanlı artık bizim de zafer bayramımız var diye seviniyorlar ve bizlerle bu sevinci paylaşıyorlardı. Dün yine Şuşa'daydık demiştik. Orada bir takım hazırlıklar vardı. Çünkü bugün Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Şuşa'daydı. Şuşa'da törenlere katıldı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev oradaki askeri törenin ardından açıklamalarda da bulundu. Önce ulusa sesleniş konuşmasında neler söyledi? Kısaca onlardan bahsedelim. Azerbaycan toprak bütünlüğünü o 44 günlük tarihi zaferle sağlamıştır ve tarihi adaleti de uluslararası adaleti de sağlamıştır dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. 44 gün içerisinde Azerbaycan Ermenistan ordusunu mahvederek tarihi bir zafer kazanmıştır. İkinci Karabağ Savaşı şanlı tarihimizin en parlak dönemecidir dedi. İşgal vaziyetini hiçbir zaman kabul etmemiştik ama hazırlıklar yapıyorduk, doğru zamanı bekliyorduk dedi ve Ermenistan'ın bizim bu durumla kabullenmeyeceğimizi çok iyi anlaması gerekiyordu ama anlamadılar dedi. İşgal döneminde hazırlıklarımızı en iyi şekilde en güçlü ülkelerden gelişmiş muasır silahlarla aslında geçirdik ve adaletli bir savaş yürüterek uluslararası hukuka uyduklarını ifade etti. Karabağ Ermenistan diyerek sadece bizi küçümsemediler, aynı zamanda bizi tehdit etmişlerdi ve tehditleri de artarak devam ediyordu dedi. Bu hareketin ve kaçınılmaz olduğunu ifade etti ve artık 44 günlük zafer sonrasında bu topraklarda ezan sesi, bu topraklarda Azerbaycan dili duyuluyor ve konuşuluyor dedi. Bütün uluslararası baskıya rağmen bir adım geri atmadıklarını ifade etti ve bizim şartlarımızı kabul ederek 8 Kasım'ı 9 Kasım'a bağlayan gece Ermenistan yenilgiyi kabul etti. Beyaz bayrak salladı dedi ve bugün bizim için büyük gündür dedi. Bütün dünyaya bu kutlu zaferi gösterdiklerini ifade etti. Eğer bir daha bize karşı bir tehdit olursa bu demir yumruk hazırdır dedi ve Karabağ Azerbaycan'dır diyerek de sözlerini sona erdirdi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Sabah saatlerinde ilk olarak Şuşa'da zafer dolayısıyla bir şükür namazı icra edildi. Aşağı Gövher Ağa Camii'nde yine şükür namazı eda edildi. Ardından başkent Bakü'de en aslında cezbedici nokta hemen Hazar Denizi'nin kıyısında şu anda da bulunduğumuz Park Bulvar tarafındaydık ve burada 440 metre ki 44 günlük savaşı aslında temsilen 440 metrelik uzunluğunda Azerbaycan bayrağını taşıyan dev kortej askeri bando eşliğinde Ganimetler Parkı'na bulvar boyunca bir yürüyüş gerçekleştirdiler. Şu sıralarda da 4 günlük Zafer Bayramı tatili olması sebebiyle Azerbaycanlılar yine şehrin en gözde turistik noktalarında ellerinde Azerbaycan ve Türkiye bayraklarıyla ve büyük coşku sevinç yaşıyorlar. Azerbaycanlılar yine geçtiğimiz hafta haberlerini de yapmıştık. Zafer kermesi vardı. Orada konserler düzenleniyor. O konserlere katılıyorlar ve size de belki sesi ulaşıyordur. Kortejler eşliğinde, konvoylar eşliğinde Azerbaycan ve Türkiye bayraklarıyla araçlar, kornalarla birlikte bu mutlu günü, bu kutlu günü doyasıya yaşıyorlar diyelim. Şuşa'dan bahsetmiştiniz, girişte bahsettik. Şuşa'nın tarihi önemi nedir? Kaç yüzyıldır Azerbaycan'da ve hangi sembolik mekanlara sahip? Stratejik konumu nedir? Bununla ilgili bir haber hazırladık. Dilerseniz şimdi o haberimiz gelsin ekranlarınıza.
Dağlık Karabağ'ın merkezinde en stratejik noktasında bulunuyor. Birçok kültürel mirasa ev sahipliği yapıyor.
Azerbaycan'ın kültür ve medeniyet başkenti Şuşa'dayız. Şuşa'nın tarihi abidelerinden biri Şuşa Kalesi. 1753 yılında yapımına başlanan bir kale. Tarihi bir kale olduğunu ifade etmiştik. Gence Kapısı olarak da geçiyor aslında. Batı ile doğuyu birleştiren Dağlık Karabağ'ın en stratejik noktalarından birinde Şuşa'da bulunuyor bu kale.
Üç tarafı derin yamaçlarla çevrili kent, Karabağ'a yukarıdan bakıyor ve batıdan gelen yolları kontrol ediyor.
Şuşa şehrinin güney, doğu ve batı cephesi kayalıklarla ve derin yamaçlarla çevreli olduğu için dönemin şahı Panah Alihan şehrin kuzey kısmına, kuzey tarafına surlar inşa etmiş ve yine surlarla birlikte bölgeyi koruyacak nöbetçi askerlerin bulunacağı kuleler inşa etmişti.
Şuşa asırlar boyunca Güney Kafkasya'nın siyasi ve kültürel merkezlerinden biri oldu. 1977'de tarihi ve mimari koruma alanı ilan edildi.
Azerbaycan'ın kültür ve medeniyet başkenti Şuşa birçok sanat insanında yetiştirmesiyle tanınıyor. Üzeyir Hacıbeyli de onlardan biriydi. Azerbaycan Milli Marşı'nın bestecisiydi. 1948 yılında hayatını kaybetmişti. 1985 yılında bu noktada hemen evinin yanına heykeli yapılmıştı. Ancak 30 yıllık işgal süresinde Ermeni işgalciler, Ermeni güçler onun heykelini de tahrip etmişti. Ve İşgal sürecinin sona ermesiyle birlikte de Haydar Aliyev Fondu tarafından yine aynı noktada Üzeyir Hacıbeyli'nin heykeli yapıldı.
Şuşa 8 Mayıs 1992'de Ermeniler tarafından işgal edildi. 195 Azerbaycan Türk'ü şehit edildi. Şehir tahrip edilirken yüzlerce tarihi eser de yok edildi.
Şuşa'nın belki de en sembolik noktasındayız. Yukarı Gövher Ağa Camii'nin hemen önündeyiz. Burası Şuşa denince ilk akla gelen mabet aslında. Ermeniler işgal döneminde Azerbaycanlıların mescitlerini ahıra çevirmiş, hayvanları burada barındırmışlardı. Azerbaycan işgale son verdikten sonra mescitlerini yeniden eski haline dönüştürmek için çalışmalara başladı.
İşgalciler Türk tarihine ait bütün izleri silmek istedi. Azerbaycan ise Şuşa'yı 28 yıl sonra 8 Kasım 2020'de işgalden kurtardı ve yeniden Türk dünyasının önemli merkezine çevirmek için çalışmalara başladı. İşgalden kurtardı.